Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Sağlıkta şiddet sona ersin. Şiddet sona ersin.
Susmuyoruz, korkmuyoruz. Hiçbir yere
Covid on dokuz pandemisinde yaşamını yitiren sağlık çalışanları ve sağlıkta şiddette yitirdiğimiz sağlık çalışanları adına bir dakikalık saygı duruşuyla başlamak istiyorum. Anıları mücadelemizde yaşasın. Hiç unutmayacağız onları. Biz dokuz aydır beyaz eylemlerdeyiz ve dokuz aydır yaptığımız her eylemde yağmur yağdı, kar yağdı, soğukta direndik. Ben bunun açıklamasını şöyle yapıyorum. Bu topraklarda yağmur bereket demektir. Bereket bizimle olsun. Bereket bizimle olacak. Mutlaka çalışma koşullarımızın ve özlük haklarımızın iyileştirilmesi talebiyle bakanlığa süre verdik. Hükümete süre verdik. Dedik ki mutlaka bizim haklarımızı iyileştirmeniz gerekiyor. Müdahale etmelisiniz. Sahada şiddet var, ölüyoruz. Ke- bıçak kemikte. Biz davalardan gözümüzü açamıyoruz. Covid on dokuzda en öndeydik. En öndeydik, öldük. Ama meslek hastalığı sayılmadık. Covid on dokuz meslek hastalığı sayılmalıdır dedik. Asistan arkadaşlar büyük bir iş yükü altında çalışıyorlar. Sağlıkta dönüşümün bir sonucu olarak, kışkırtılmış talebin bir sonucu olarak. Dedik ki olmaz, nöbet ertesi iznini mutlaka tanımlamalısınız. Ücretli olmalı, mobbing önlemelisiniz. Emekli hekimler, değil mi? Bizim genç meslektaşlarımıza sorarsanız emekli olduğunuzda ne kadar alacaksınız diye. Bir şey söylemezler çünkü emekli olamayacaklar. Ama bugün için emekli olan meslektaşlarımız açlık sınırında yaşıyor. Bırakın yoksulluk sınırını. Dedik ki bunu mutlaka iyileştirmelisiniz. Artı kendi işlerindeki S G K'lıymış, Bağkurluymuş bunu düzeltmelisiniz. Aile hekimleri değil mi? Sağlıkta dönüşümün aslında, e, bir nevi artık mağdurları kendileri. Onlar Haziran'da başladılar ceza yönetmeliğiyle. Daha öncesi de var. Ama son dönem işte ceza yönetmeliğiyle başladılar. Dedik ki puanla bunların aile hekimlerinin sözleşmesini iptal edemezsiniz. Perform-, negatif performans uygulayamazsınız. İşte Covid on dokuzu yaşadık. Ne kadar önemli olduğunu gördük. Mutlaka burada iyileştirilmeler yapılması gerekiyor. Siz daha bize iyileştirilmelerle geleceğinize ceza yasalarıyla geliyorsunuz dedik. Mutlaka bunun kaldırılması gerekiyor dedik. Ama ne oldu? Ne oldu dostlar? Aralık ayında bir anda önümüze getirilen yasa tasarısı sağlık çalışanlarına de-, denerek aslında doktorlarda kısmi iyileştirmeler öne süren yasa tasarısıyla sağlık çalışanlarıyla doktorları yüz göz ettiler. Biz bizi birbirimize düşürme politikasıyla bunu sundular. Biz dedik ki buna karşıyız. Bu söyleme karşıyız. Ayrıca içeriğine de karşıyız. Bizi enflasyona ezdiriyor bu yasa dedik. Bizim istediğimiz bu değil. Biz etkili bir sağlıkta şiddet yasası istiyoruz. Malpraktis yasasının çıkarılmasını istiyoruz. Mesleki hastalığı olmasını istiyoruz Covid'in dedik. Yapılmadı. Bir anda geri çekildi. İç tüzüğe aykırı olarak.
Hemen Şubat'ta, e, Aralık ayında beyaz görev yaptık bir günlük. Uyarı eylemiydi. Hiçbir ses çıkmadı hükümetten. Şubat'ta bir günlük gene tekrar e, uyarı grevi yaptık. Dedik ki on acil talebimizi karşılayın, bu talepleri karşılayın. Sonra ne oldu? Cumhurbaşkanı giderlerse gitsinler dedi. Derhal on dört on beş Mart'ta, derhal on dört on beş Mart'ta beyaz görev ilan ettik. Dedik ki susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Bu topraklarda bu sağlık sistemini değiştireceğiz. Bir başka sağlık sistemi mümkün dedik. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Hatırlayalım dostlar, bu açıklamamızdan sonra Cumhurbaşkanı açıklama yapmak zorunda kaldı. Geri vites yaptı. Ağız değiştirdi. Biz böyle demek istemedik dedi. Biz dedik ki somut adım istiyoruz. Sağlıkta şiddet yasasıyla ve malpraktisle ilgili bir düzenleme geldi. Ama uygulamasında devam ediyor sağlıkta şiddet. Daha geçen Samatya'da, Cerrahpaşa'da, Göztepe'de olanlar herkes biliyor. Devam ediyor hala. Mutlaka bu kanayan yaranın durdurulması gerekiyor dostlar. Onun için buradayız. yirmi dokuz Mayıs'ta beyaz mitingimizi bunun için yaptık. Sağlık çalışanlarıyla, doktorlarla dirsek dirseğe temas halinde onlarla dayanışarak bunu aşmak için tekrar bu düzenleme geri çekilmezse bugün meclise gelen yasa, üretimden gelen gücümüz dahil olmak üzere bütün demokratik haklarımızı kullanacağımızı buradan ilan ediyoruz. Ve diyoruz ki bakana, sen o koltukta oturmamalısın. dokuz aydır hiçbir şey yapmadın. Seni istifaya davet ediyoruz. İstifa! Fahrettin! İstifa! Fahrettin! İstifa!
Neden buralara geliyoruz? yirmi yıldır değersizleştirildiğimiz için buradayız. Son beş senedir yurt dışına başvurmak zorunda kalan hekim arkadaşlar yüzünden buradayız. Her ay bir sağlık çalışanı umutsuzlukla hayatına son verdiği için buradayız. Medyaya çıkıp sağlık çalışanlarına şu kadar para verdik, bu kadar performans verdik diye yalan söyledikleri için buradayız. yirmi yıldır bizi itibarsızlaştırdıkları için buradayız. Sistemin çarpıklıklarını, aksaklıklarını sağlık çalışanlarına ödettikleri için buradayız. beş dakikada bir hasta muayenesi olmaz, böyle hasta da muayene edilmez, böyle sağlık da olmaz dediğimiz için buradayız. Hekimleri ve sağlık çalışanlarını yoksulluk sınırının altında, hatta aile hekimlerini ve aile sağlığı çalışanlarını açlık sınırının altında çalıştırmak istedikleri için buradayız.
Sağlıkta şiddet bir tercihtir. Bu tercihi, bu politik tercihi bilerek ve isteyerek kullandıkları için, buna karşı çıktığımız için buradayız. İnsana değil, boş binalara yatırım yaptıkları için buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Burada olmaya devam edeceğiz. Gitmeyeceğiz. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Susmayacağız arkadaşlar. Korkmuyoruz, susmuyoruz, asla geri adım atmıyoruz.
Geçen de dile getirdik. Artık biz sağlık emekçilerinin hastane bahçelerinde, kapı önlerinde bir mesai gerçekliği var. Öğle aralarında bir araya geliyoruz. Ülkeyi yönetenleri, bu ülkeden sorumlu olanlarını dizayn etmekle, yönetmekle sorumlu olanlara sesimizi duyurmak için nöbet tutar haldeyiz. Ne istediğimizi çok iyi biliyor, biliyorlar. Ahmet Hoca söyledi ne istiyoruz diye haykırdı ya. Aslında ne istediğimizi çok iyi biliyorlar. İstediklerimiz bu ülkeyi satanlar, bu ülkeyi sağlık politikalarını, ülkenin sağlık hizmetini satanların işine gelmediği için şu anda Sağır Sultan'ı oynuyorlar. Meclise bir yasa tasarısı gelmiş durumda. Ve biz sağlık emekçileri diyoruz ki o yasa tasarısının hiçbir kaleminde, hiçbir sözünde, sözcüğünde, parafında bizim taleplerimiz yok. Biz aylardır çok basit, çok insani, herkesin aslında bu ülkede zorlandığı meseleleri dile getirerek onların hayata geçirilmesini istiyoruz. Bu ülke çoklu kriz yaşıyoruz. Biz bu krizlerin altında daha çok eziliyoruz. Kamuda iş yürüten en riskli, en tehlikeli, en zor işlerden birini yapıyoruz. Yıllardır dillendirdiğimizi, yıllardır söze döktüklerimizi pandemiyle birlikte bu ülkede yaşayan herkes, hatta dünyada yaşayan herkes kendisi şahit olarak öğrendi. Ama ne yazık ki Fahrettin Koca görmemek, anlamamak, hatta bizi oyalamaya, bizleri manipüle ederek bu süreci yönetmeye devam ediyor. Buradan tekrar sesleniyoruz. O yasa konuştuğunuz, komisyonlardan geçirdiğiniz, hiçbir şekilde sözümüzü katmadığınız, sözümüzü dinlemediğiniz, muhatap almadığınız o yasa bize dair değil. Taleplerimiz çok açık. Geçinemiyoruz. Emekliye yansıyan bir maaş istiyoruz. Yoksulluk sınırı üzerinde emeğimizin karşılığı olan, göç etmek zorunda kalmadığımız, başkalarının ülkesinde mülteci olmadığımız bir çalışma ortamı, bir yaşam.
Bugün burada e, toplanmamızın nedeni e, malum. Mecliste bugün milletvekilleri bizim haklarımız, geleceğimiz üzerinde bir yasa e, tasarısını konuşuyorlar. E, bu yasanın bu haliyle meclisten geçirilmesini e, istemiyoruz. Çünkü bu yasa temel yaklaşım olarak eşitlikçi ve adil bir e, anlayıştan yoksun bir yasadır. Var olan e, geçmişten bugüne taşınan bütün eşitsizlikleri, adaletsizlikleri e, taşımaya devam etmektedir. Sağlık meslek örgütlerinin, Türk Tabipler Birliği'nin, Türk Diş Hekimleri Birliği'nin ve sağlık sendikalarının talepleri e, dikkate alınmamıştır bu yasa tasarısı hazırlanırken. E, esasında eşitlikçi, E, talep ettiğimiz adil bir e, sağlık hizmeti sunumu için sağlık meslek örgütlerinin o masada olması gerekiyor. Sağlık meslek örgütlerinin, tabip odalarının, sağlık sendikalarının e, dışlandığı bir e, tasarı e, hazırlığı baştan yanlıştır. Biz bu yanlışların düzeltilmesini istiyoruz. Ben diş hekimi arkadaşlarımın yaşadığı sıkıntıları yakından biliyorum. Çalışan meslektaşlarımızın sıkıntıları apayrı. Ağır bir hasta yüküyle çalışıyorlar. yirmi dakikada, on beş dakikada bir hasta bakmak zorundalar ki bir diş hekiminin e, hasta bakması tamamen bir operasyondur, e, bir girişimsel işlemdir. E, her ne yapıyorsanız yapın, yarım saat, bir saat zamana ihtiyacınız vardır. on dakikada dolgu yapılamaz, on beş dakikada kanal tedavisi yapılamaz. E, sağlıklı bir hizmet sunumu için topluma, toplumun ki bu hakkıdır sağlıklı bir hizmete ulaşmak, erişmek. E, bunun için ama doktorların, hemşirelerin, bütün diğer sağlık çalışanlarının insanca yaşanır koşullarda çalışmasını sağlamak gerekiyor. Bu da e, evet e, Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin görevidir.
Bugün tıp fakültesini liseden sonra altı yıl okuyorsunuz. Yetmiyor, uzmanlık gerekiyor. dört beş yılda öyle okuyorsunuz, on on bir yıl. Bu da yetmiyor. Meslektaşımız yan dal yapıyor. Birkaç yıl da ona veriyor, dört beş yılda. Ve bu da yetmiyor. Kendisi doçent oluyor. Ne kadar maaş alıyor biliyor musunuz? Yoksulluk sınırının altında. Bu insan aynı zamanda bilim insanı. Bilimsel araştırma mı yapsın yoksa kirasını nasıl ödeyeceğini mi düşünsün? Bugün aile sağlığı merkezlerinde çalışan nüfusu yeterli değilse meslektaşlarım asgari ücretin altında ücretlendirmeye tabi tutuyorlar. Antalya Kaş'ta ortopedi uzmanı ev sahibi çıkardı, istifa etti, özele geçti. Bakın insanlar ya özele akın ediyorlar ya da Almanca öğrenmeye başladılar. Benim ülkemde sağlık sistemi çöküyor. Benim ülkemde sağlık sisteminin çökmesine ama izin vermeyecek bir kitle var. Bakın biz şunu istiyoruz. Bir an önce hak kayıpları karşılanmalı. İnsanca yaşanılacak ücretlendirme yapılmalı sağlık çalışanlarına. Ayrıca angaryalarla boğuşturmayan, işimizi yaptırmayan bir ortam hazırlanmalı. Aile sağlığı merkezleri kamu tarafından yapılmalı, kira aile hekimlerine kiralanmalı. Nüfusları bir an önce iki binlere düşürülmeli ve hak edişlerinde azalma olmamalı. Biz ve en önemlisi de ceza ve infaz yönetmeliği bir an önce kaldırılmalı. Bu yasa bizi hayal kırıklığına uğrattı. Genelge hayal kırıklığına uğrattı. yirmi dokuz Haziran'da Ankara'da, otuz Haziran'da özür dilerim, Ankara'dayız. Bakanlık önünde basın açıklaması yapıyoruz. bir Temmuz'a iş bırakıyoruz. Söylediklerimiz karşılanıncaya kadar durmuyoruz, susmuyoruz, mücadeleye devam ediyoruz.
Bir yılı aşkın süredir biz sağlık emekçileri olarak yollardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Sürekli taleplerimizi dile getirdik artık geçinemediğimizi, Mobbing altında çalıştığımızı, şiddete maruz kaldığımızı belirttik. Ama sağlığı yönetenler ve iktidar sürekli bizlere şunu söyledi: Biraz daha sabredin, biraz daha dişinizi sıkın. Hepinize bütün branşlarda toplu bir iyileştirme yapacak şeklinde sürekli vaatte bulundurdular. Ve bugün gelinen noktada Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen ve mecliste görüşülecek olan yasa tasarısını incelediğimiz zaman bunun tamamen içinin boş olduğunu, bu zamanın sadece sağlık emekçisini oyalamak için geçirildiğini görmüş durumdayız. Artık kaybedecek hiçbir zamanımız kalmamıştır. Tüm sağlık emekçilerini birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz sendik olarak. Bugün bir sağlık emekçisi özellikle büyük şehirlerde İstanbul atıyorum ataması yapıldığı zaman artık maaşının tamamını da ödese kirasını ödeyemez duruma gelmiştir. Bu da en mütevazi şehirlerde kiralar sekiz bin lira on bin liralar seviyesine gelmiştir. Peki bu şekilde sağlık emekçilerinin nasıl bir çözüm bulmaktadırlar? Tıpkı öğrencilik dönemlerindeki gibi üç beş arkadaş bir araya gelerek ev tutarak barınma sorununu aşmaya çalışmaktadırlar. Oluşan bu durum yirmi yıllık A K P iktidarının bütün sağlık politikalarının çöktüğünün, alale ve alale anlattıkları, her anlamda P R'ını yaptıkları, sağlıkta devrim dedikleri sağlıkta dönüşüm balonunun patladığının bir göstergesidir. Artık kuru laflara karnımız toktur, yalanlara karnımız toktur. Biz bütün sağlık emekçileri olarak, bütün branşlar olarak ayrım, bütün ayrıştırmalara rağmen birleşerek bütün bu yapılmak istenenleri, görmezden gelinen taleplerimizi haykırmak üzere buradayız ve bir sonraki aşamada da daha da büyüyerek, daha da mücadelemizi genişleterek hayatın her alanında, eğitimden sağlığa, ekonomiden to-, sosyal konulara kadar her anlamda ben yaptığım olduğucu bir anlayışla hükmetmeye çalışan A K P iktidarını bir kez de Çapa'nın önünden uyarıyoruz ve bugün burada eylemimize destek veren tüm arkadaşlarımızı selamlıyoruz.
Sağlıkta dönüşüm çökmüştür. Dün itibariyle sizler de televizyonlarda izlediniz. Bizler de nefesimizi keserek izledik. Bir iki tweet atarak sağlık yönetilemez. Yönetemiyorsunuz. Yönetemediğiniz için altı yüzün üzerinde sağlık emekçisi, iki yüz elli bin vatandaşımızı biz bunları koruyabilirken pandemide bunları kaybettik. Bunların faturasını canlarıyla ödediler. Siz sağlığı yönetemediğiniz için biz artık ölmek istemiyoruz. İş yerlerimizde çalışırken şiddete maruz kalarak veya bulaşıcı hastalıklardan dolayı ölmek istemiyoruz. Bu kötü sağlık sisteminin yönetemeyişinizin ve bu çöküşünüzün artık bunu da kabullenemiyoruz. İşte sizler bu çöküşü durdurmak için çıkardığınız o yasalarla hekimi hemşireye, hemşireyi teknisyene kışkırtmaya çalışıyorsunuz. Biz sizin bu oyununuzu bozuyoruz. Bozacağız.
Türk Tabipleri Birliği'nin mesajını iletmek, okumak istiyorum.
Biz başka Göksel Kalaycılar, Ersin Arslanlar olmasın, insanca yaşamak ve yaşatmak istiyoruz diyenler, gecesi gündüzü olmayanlar, hastalandıran sağlık sistemine göz yummayan, toplum sağlıksızken nefes alamayanlar, bu gördüğünüz binalarda sistemin tüm başarısızlığının altında bırakılanlar, aylardır oyalama taktikleriyle emeği yok sayılan, mesleği değersizleştirilenler, kanun hükmünde kararname, kararname ve güvenlik soruşturmalarıyla, aile hekimliği ceza yönetmeliğiyle baskı altına alınanlar, tüm bu olumsuzluklara rağmen giderlerse gitsinler söylemine boyun eğmeyenler, mesleğinin beyazını karanlığa ışık yapanlar, emek bizim, söz bizim diyoruz. Uzun mesailerde, yorucu nöbetlerde kışır, kışkırttığınız sağlık taleplerine yanıt vermeye çalışan emeğin sahibi biz milyonlar. Ee, yoksulluk sınırı altında ücretlerle bizleri ölümüne çalıştıranlara karşı sözümüz var diyoruz. Üzerimize yıktıkları sistemle, söylemleriyle sağlıkta şiddeti üretenlere karşı sözümüz var diyoruz. Yeni yasa teklifiyle mecliste, ekranlarda yürüttüğünüz senaryolarınız hem bizlerin hem de toplumun gözünde artık hükümsüzdür. Aylar süren oyalamanın ardından yeni yasa teklifiyle tekrar emeğimizle alay ettiniz. Bizler istediklerimiz basit aslında. Emekliye yansı- yansıyacak temel ücret artışı, yeterli süre ve olanaklarla şiddetten arındırılmış çalışma alanlarında nitelikli ve baskı altında olmadan çalışabilmek istiyoruz. Halkımızın daha az hastalanması için koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesini istiyoruz.